Küresel ısınmanın asıl sorumlusu kimdir?
Bizleriz insanlar.
E peki sonuçları nedir?
Sonuçları çok güzel. Misal yazın aşırı yağmur yağması veya kışın hiç yağmur yağmayıp da güneşin olması, yani buzulların erimesi. Ben de okulu bıraktım bilmiyorum. <laughs>
Küresel ısınmanın asıl sorumlusu kimdir?
İnsanlar.
Peki küresel ısınmanın sonuçları nedir?
Buzullar eriliyor, ne bileyim çevre kirleniyor. Öyle bir şey yani ne bileyim harbi okulu bırakmış.
Tamam, tamam. Küresel ısınmanın asıl sorumlusu kimdir?
İnsanlar.
Küresel ısınmanın sonuçları nelerdir?
Kutuplar eriyor. Doğal denge bozuluyor.
Peki teşekkürler.
Tamam.
Şu an hiç Ne olacak görüyorsun işte.
Tamam.
Daha ne olacak?
Ha, tamam.
Kuraklık.
Çekiyor musun?
Daha ne olsun? Kuraklık. Hava kirliliği. Keşmekeş. Hepsi içinde. Gıdalarımızı etkiliyor. Yani yediklerimiz hormonlu. Çünkü doğalını yetiştirme şeyi kalmadı, iklimi. O, başka bir şey yok. <laughs>
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Küresel ısınmanın sonuçları?
Evet, nelerdir?
Bilmiyorum vallahi.
Buzullar erir falan diyeyim. Sen kayıtta mısın şu an? Neyse ben orayı keserim.
Yok. Ben bilmiyorum.
Tamam, teşekkür.
Bilmiyorum ki.
Peki teşekkürler.
Sorumlusu insanlar diyeyim.
Ha?
Sorumlusu insanlar.
Yok, benim anlamadığım bir şey. Ne desem yalan olur şimdi. Kandırmayayım sizi.
Yok. İnsanlar.
İnsanlar yani, evet, çevremizdeki kirlilikler, başka bir şey değil.
Evet. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs> Küresel ısınmanın asıl sorumlusu kimdir?
Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Sorumlusu kimdir? Bir şey salla abi. Çok da mühim değil ya.
Yani küresel ısınmanın sonucu kimdir? İnsanlardır.
Bence de insanlar.
Neden insanlar? Çünkü doğayı yok ediyoruz. Doğayla yok olduğu zaman teknoloji, insanlar birleşince ne oluyor? Küresel ısınma oluyor, küresel soğuma oluyor. Bazı bölgelerde sıcaklık çok yükseliyor. Bazı bölgelerde de çok düşüyor.
Evet.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Sağ ol.
İyi günler.
Başlattın mı? Küresel ısınmanın ne olduğunu biliyor musunuz?
Dünyanın ısınması.
Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler. Küresel ısınmanın sonuçlarını biliyor musunuz?
Buzullar eriyor. Kutuplar eriyor. <laughs> Ayılar ölüyor.
Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Kutuplar eriyor falan deseniz yeter ya.
Yok, şu an değil. Ha.